Şöyle altıncı viteste bir devam edelim bakalım. Ya işte o kırk üç Newton metre altıncı viteste dahi alıp motoru taşıyor arkadaşlar. Gruplarda, yorumlarda bu motosikletin biraz daha işte güçlü olabilirdi gibi, son hızı itibariyle de yetersiz gibi yorumlar okudum ama bana çok öyle gelmedi arkadaşlar. Yeterli yani, hani sınıfı itibariyle bu yakıt tüketimine nazaran vaat ettiği sürüş, hız bu şekilde böyle oturaklı bir makine olmuş. Yani anlatması da biraz zor. Hedere hüdere bir makine olmamış. Böyle gaz açtığında seni korkutmuyor. Ya da böyle dengesiz bir yapısı yok. Freni, gidişi, vites aralıkları, sürüş dengesi, konforu böyle yumuşak ve stabil. Hani bununla bugün şimdi, şimdi yola çıksam yakıt bitene kadar, gittiği yere kadar hiç üzerinden inmeden giderim gibi geliyor bana.